Merhabalar, ismim Ayhan Çağlar, Folklor Kurumu Genel Sekreteriyim. 26. dönemden beri Folklor Kurumu'na hizmet eden bir neferim. Bugün burada geleneklerimizi gençlerimize aktarmanın bir yolu olan geleneksel el sanatları kursumuzun sergisini, yıl sonu sergisini sizlerle paylaşacağız.
Ben İnci Güldez, Ebru Sanatı öğretmeniyim. Biz her yıl sonunda öğrencilerimizin ürettiği ürünleri sergiliyoruz. Ama bu sene derneğimize yeni katılan öğretmenlerimizle 5 öğretmen, 5 sanat dalı olduk ve bunları bir arada sunduğumuz için biz de sergimizin adını Beşi Bir Yerde koyduk.
Folklor Kurumu'na emek veren, ilk günden bugüne bu derneği bu kadar büyüten ve bu duvarı ören, her bir tuğlasını yerleştiren bütün emektarlara, bütün kurumdaşlara bir kez daha şükranlarımı sunuyorum ve sergimizin kültürümüze ve Folklor Kurumu'na hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşriflerinizden dolayı da hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Buyur hocam.